Herkese merhaba, ben Doktor Ebru Akçakanat. Özellikle frekans, enerjiyle çalışan sistemlerde ve tedavilerde birçoğunuz için nasıl olduğu merak konusu. Nasıl bir cihaz ya da bir yöntem hiçbir şey hissetmeden, kişi hiçbir şey algılamadan bir tedavi yapabilir ve ben iyileşebilirim. Aslında bu yöntemlerin, frekans tıbbının, enerji tıbbının temeli 50 küsür yıllara dayanıyor. Aslında 1970'li yıllara dayanıyor. Çok önceden daha geniş bir açıklama yaparsak, genel anlamda bizim vücudumuzda hücreler, dokular, organlar var ve her organın, dokunun, hücrenin bir elektrik frekansı var, bir enerji değeri var. Hücrelerin bir enerji ürettiğini aslında çok onlarca yıl öncesinde tespit edebildik ve görüntüleyebildik. Bunları tespit eden Kirlian görüntüleme yöntemleri ya da farklı yöntemlerle, elektrokemilüminesan yöntemlerle hücreler arasındaki, hücrelerin etrafındaki elektrik potansiyeli görüntülenebiliyor. Washington eyaletinde, Eyalet Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmada Profesör Doktor Steven, eğer insan vücudundaki hücrelerin enerjisi, elektriği ölçülebilseydi ve onu toparlayabilirsek daha doğrusu 40 wattlık bir ampulü çalıştırabiliriz diyor. Aslında insan vücudunun ürettiği elektrik potansiyeli bu değerde. Hücrelerin ürettiği elektrik potansiyelleri var. Ve birçok hücre arasındaki bu elektromanyetik enerji üretimi organların sağlıklı olmasını, hastalığının olmasını gösterebiliyor. 1977 yılında aslında Doktor Reinhard Wohl yine bu hücrelerin elektrik potansiyelleri, enerji potansiyelleri ile ilgili insan vücudundaki meridyenleri bulmuş ve bu meridyenlerde bizim Çin tıbbında da kullandığımız, elektroakupunktur sisteminde, akupunkturda kullandığımız meridyenlerin enerji kanallarının olduğu, var olduğu da zaten öncesinde biliniyordu. Biz bunu akupunkturda iğnelerle sadece o kanalın enerjisini hiçbir enerji akımı, hiçbir dışarıdan madde vermeden iğnelerle sağlayabiliyoruz. Ancak Doktor Wohl özellikle bu elektroakupunktur sistemine göre bu organların enerjilerini bir cihaz aracılığıyla dengelemek üzere bir cihaz keşfetmiş. Cihaz vücudumuzdaki bu hücrelerin elektrik frekanslarını aslında bir frekans değerine dönüştürüyor. Ve bir diğer bilgi de şöyle, özellikle bizim her organımızın, her hücremizin bazı frekans değerleri var ve bu frekans değerlerini biz hertz birimiyle ölçüyoruz. Örneğin böbrek fonksiyonları için, böbrek için 625 Hz, Pankreas için 654 Hz ya da kalp için 696 Hz gibi bazı birim değerler var. Eğer organlar sağlıklıysa yaydıkları bu Hertz değeri, frekans değeri biliniyor ve ölçülmüş ve bulunmuş. Bu cihazlardaki prensip de işte bu normal olan değerleri aslında baz alarak kişinin vücudundaki bozuk frekansları dengelemek amaçlı. Herhangi bir dışarıdan madde, herhangi bir dışarıdan uyarım yok. Sadece kişinin nabzından aldığı frekanslarla organların olması gereken, o kişiden aldığı organ frekanslarını olması gereken frekanslara getiriyor. Aslında rezone ediyor, uyumluyor. Rezonans da, biyorezonans, biofeedback yöntemleri de böyledir. Kişinin vücudu, organları uyumlandığında sağlıklı hücre dokusuyla, sağlıklı hücreyle, sağlıklı organ frekans değeriyle uyumlandığında artık o organ iyileşmeye başlar. Aslında burada tamamen yapılan birçok yıldır, 40-50 yıldır yapılan tamamen mantık vücudun kendi kendini iyileştirmesini, iyileştirme potansiyelini ortaya çıkarmak ve bunu da elektrot sistemleriyle kişinin elinde tuttuğu ya da yattığı, nabızdan aldığı çeşitli frekansları ölçebilmek için kullandığı aparatlarla vücuttan aldığı sinyalleri tespit edip bulup frekans hertz değerleriyle bulup bunu da normallerle aslında normal olan enerjiye, birime çevirerek kişiye göndermek. Tabii burada birçok farklı tedavi yapılabilir bununla ama bu yeni bir tedavi yöntemi değildir. 40-50 yıllık bir tedavidir ve şimdiye kadar birçok şekilde güncellenmiş ve kendini geliştirmeye devam etmektedir. Bildiğimiz şey kişiye hiçbir şekilde madde, ilaç, herhangi bir dışarıdan şey verilmediği için bir yan etkisi olmadığıdır. İnvaziv değildir, yani cerrahi bir işlem gibi, kan alma gibi kişinin vücuduna herhangi bir işlem yapılmayacağı için bir zarar, bir invazif işlem yoktur burada ve birçok tedavide kullanılabilir. Amaç burada tamamen bütünsel bir tedavidir. Yani kişinin organlarını, hücrelerini, sağlıklı organ ve hücre frekanslarıyla aslında kendi enerjisini sağlıklı enerjiyi göndererek dengelemeye çalışmaktır ki vücudunuz içeriden dengelendiğinde kendi kendini iyileştirebilir. Bu gücü ortaya çıkaran çok etkili bir tedavi yöntemidir. Manyetik alan dengeleme, biofeedback, biyorezonans cihazlarının temeli bu şekilde. Sevgiler.